Kaç saat sürecek bu yolculuk? Bari sıcak bir yere gitsek. Yok mu CIA'nin Miami'de falan böyle bir merkezi? O kadar saat o silahı bana doğrultarak mı gideceğiz?
Aynen öyle. Gözümü bile kırpmam.
Güzel. Nihayet konuştun. Nerede öğrendin Türkçeyi?
Birazdan ölüme gidiyorsun, farkında mısın? Cidden derdin bu mu?
Dervişe kar yağacak demişler. Titremeye hazırım demiş. Bence ailen Türkiye'den Amerika'ya göçmüş bir aile. Sen de orada doğdun.
Kes sesini. Ne yapmaya çalıştığını anlamadın mı sanıyorsun?
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Aklınca yakınlık kurup seni bırakmam için beni ikna etmeye uğraşıyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben benim suratıma silah doğrultmuş bir adamı konuşarak ikna etmem. İşin sonunda o silah onun kafasına dayanmış olur.
Bir sus artık be.
Benim tuvalete gitmem lazım.
İstiyorsan altına yap. Orada kıpırdamadan öyle oturacaksın.
Olur mu lan öyle şey? Kaç saat yolculuk, öyle kıpırdamadan orada oturacaksın.
Gevezelik etme.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hareket şart. Doktorlar hareketsizlik insanı öldürür diyorlar.
Sana kapa çeneni diyorum.
Tek pilotla Amerika'ya kadar uçamayacağına göre geri dönüyoruz.
Beni öldürürsen uçağı indiremezsin.
Senin yerinde olsam pilot lisansı olan birine bunu söylemezdim.
Sana inanmıyorum.
Denemesi bedava. Bir mermiye bakar.
Tamam.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.